Evet arkadaşlar, şu anda muhallebi yapımımıza geçtik. Şimdi yüz yirmi beş gram tereyağımızı, yani e, yağımızı bunun içine boşaltıyoruz, katı yağımızı. Eritiyoruz so- sonra. Arkadaşlar şu anda tereyağımızı erittik. Ondan sonra bir bardak unumuzu içine boşaltıyoruz. Rengi dönünceye kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir litre sütümüzü içine boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, biz e, az önce e, bir e, su bardağı şekeri içine boşalttık. Onu çekemedik, kusura bakmayın. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, biz önceden e, e, kadayıf kav, kavurduğumuz kadayıfımızı bunun en altına e, sermiştik bir güzel. Ondan sonra muhallebimizi üstüne döktükten sonra tekrar kadayıfımızı üstüne döktük ve şu anda hazır. Afiyet olsun.